Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berfu. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün emzirme konuşuyor olacağız. Bu tarz içeriklere karşı ilginiz varsa ve takip etmekten hoşlanıyorsanız, benim videolarımı da beğeniyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz de beğenmeyi lütfen unutmayın. Gelelim konumuza. Emzirmeden bahsedeceğiz. Evet, emzirme e, mevzusu, işte sütün yeterliliği mevzusu vesaire falan. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. E, şimdi ben e, evet emziren bir anneyim. dört aylık bir bebeğim var. Aktif olarak emziriyorum. E, ilk günden beri. Fakat en başta bir mastit sorunu yaşadım. E, hastaneden geldikten sonra mastit hikayemi de ayrıca bir video için e, anlatırım size eğer isterseniz. Ve bu e, mastit sorununun çözümünün ardından da aslında aktif bir şekilde sütüm geldi. Ve işte Helen'in ilk ay kontrolü, ikinci ay kontrolü. E, baktık ki kilo alımı gayet güzel gidiyor ve ben herhangi bir şey yapmadım hem yememde hem içmemde. Fakat ikinci ay bittikten sonra Helen'in uyku düzenleri şaşmaya başladıktan sonra ve Helen'in artık böyle etrafı algısı açılıp emmemeye başladıktan sonra böyle işte emme, meme, meme emerken kendisini çekip etrafı izlemesi, algısının çabuk dağılması gibi durumlarla beraber benim de sütümde biraz azalmalar oldu. Bu arada bu video sadece emziren anneler için değil. Eğer mama veriyorsanız ama emzirmek istiyorsanız bu videonun içerisindeki bazı şeyleri de belki kendinize yeniden harekete geçmek için kullanabilirsiniz bu videoda söyleyeceklerimi. Çünkü benim bildiğim ve okuduğum kadarıyla aktif bir annenin, yani bebeği hala küçük olan bir annenin mama vermiş olsa dahi istedikten sonra tekrardan sütünü geri getirebileceği yönünde. Relaktasyon diyorlar bu bölüme. Bununla alakalı da araştırmalar da yapabilirsiniz. Ve birkaç farklı yöntem var. Bunları da deneyebilirsiniz. Şimdi onların hepsinden ben bahsedeceğim ufak ufak size. Ben mamaya karşı bir anne hiçbir zaman olmadım. O yüzden hastaneden eve gelirken de mamamızı da almıştık. Hani bir sıkıntı çıkarsa diye Helen'e mama, mama verecektik zaten ama çok şükür anne sütüyle beraber ilerledi zaten bu zamana kadar. Bu iş birazcık psikolojik. Tamamen aslında annenin kendini nasıl hissettiğiyle ve bu süreci biraz nasıl yönettiğiyle alakalı bir şey bence. E, dışarıdan dış etkenler geldiği için kendimi kötü hissetmeye başladım ve sonra bir süre sonra benim de bu e, emememe durumlarıyla karşılaşınca baktım ki sütüm herhalde gerçekten az dedim. <laughs> Yani ve bu arada bence gün geçtikçe azalmaya başladı. Çünkü arada sağım yapıyordum. Sağdığım süt yeterli gibiydi. Sonra sonra azalmaya başladı bu dış etkenler çoğalmaya başladıkça. Ee, aslında burada bence en önemlisi Psikolojik ve dış etkenlere karşı kulaklarınızı kapatmanız. Hatta mümkünse bu tarz durumları başkalarıyla paylaşmayın. Çünkü karşı taraftan nasıl bir tepki geleceğini ya da ne gibi bir öneri geleceğini bilemiyorsunuz ki genelde zaten bu atak haftaları, işte sıçrama dönemleri falan biz gibi daha böyle yeni anneler arasında yaygın lügatlar olduğu için hem annelerimiz işte teyzelerimiz bunları bilmeyebiliyorlar ve anlamlandıramayabiliyorlar. Onlar için hani süreç biraz daha meme, gaz ve uykudan ibaret aslında ama bunların her birisinin psikolojik açıklamaları altında yatan sebepleri var ve bunlar da aslında çocuğun, bebeğin büyüme atakları, büyüme, gelişme, sıçrama dönemleriyle alakalı ve bağlantılı oluyor işin özünde bakınca. Bizim aslında biraz daha bunları kendimize, bence beynimize adapte edebiliyor olmamız lazım. Öncelikle biraz bu girişle başlayıp sonrasında gelişme ve sonuca ilerleyeceğim biraz daha. Şimdi ben de Helin'in dış etkenlere karşı algısından ve ilgisinden dolayı daha böyle sessiz, sakin, işte daha işte televizyon kapalı, ses yok, hani telefona falan bakmıyorum, ses çıkmıyor gibi bu tarz. Karanlık değil çünkü o zaman kendisini sanki uyku öncesi emziriliyormuş gibi hissediyordu. Karanlık değil ama böyle daha sessiz, sakin ortamlarda mümkün olduğu kadar emzirmeye çalıştım ki dikkati, ilgisi dağılmasın. Mesela bir misafir varsa, evde herhangi birisi varsa ben farklı bir odaya gittim emzirmek için ve hani bu şekilde biraz daha seslerden dolayı Helin'in ilgisinin dağılmasını aslında engellemiş oldum. Bu süreci biraz böyle açtık. Hatta bir gün böyle meme reddi yaşadık. Hiçbir şekilde emmiyor. Hiçbir sebebi yok ama emmiyor. Bugün de böyle duşa sokup duşta emzirerek sakinleştirdim. Bir kere yaptım bunu. Sonrasında zaten düzeldi. E, yürüyerek emzirmeyi de öneriyorlar ama ben hiç e, denemek zorunda kalmadım, denemedim de. Ondan çok bile, bilemiyorum yani ben o kısmını. E, hani meme reddi konusunda bunu deneyebilirsiniz belki. Aslında bebek ne kadar emerse annenin de sütü o kadar geliyor. Dolayısıyla sizin o aranızdaki bağ, bağ ve emzirme süreçleriniz önemli. Dolayısıyla bebek e, memeye ne kadar temas ederse annenin de hormonlarını aktive edebileceği için, göğüs ucunu da aktive edeceği için beyin otomatikman hani memeye, şey, süte ihtiyacı var bebeğin, o yüzden süt üretmeliyim gibi bir sinyal veriyor. Şimdi ben burada en önemli desteği aslında e, Instagram'da bir ebe var. Ebe Tülin Bulur. Bulur ya da Budur. Soyadını devamlı karıştırıyorum. Çok özür dilerim ebeciğim. Fakat e, ben size aşağıya Instagram hesabını ekleyeceğim. O hesabı mutlaka takip edin. İnanılmaz pozitif, inanılmaz yardımcı olan e, ve gerçekten de yani tamamıyla benim kafa yapıma uygun bir ebe kendisi. O yüzden de ben çok severek takip ediyorum ve daha önce defalarca kez soru sordum. Her bir soruma da cevap aldım. Bu yüzden de kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradan beni izler ya da dinlerse. Siz de destek almak isterseniz zaten emzirme danışmanlığı da veriyor kendisi ama e, videoları da var. YouTube'da videoları da var ve Instagram'da da e, aktif, TikTok'ta da aktif kendisi. Her yerden ulaşabilirsiniz. Çok e, bu anlamda rahat olabilirsiniz. Gerçekten kendisi de iyi yardımcı oluyor ve zaten birçok soru soruluyor kendisine. Mutlaka kendinize benzer olayı yaşayan soruları da bulursunuz orada.
Ben bu süreci aslında biraz daha bu şekilde psikolojik olarak atlatmaya çalıştım. Verdiği cevaplarla beraber kendimi biraz daha motive ettim. Nasıl? Şimdi bunlar, onlardan bahsedeceğim. Dediğim gibi ilk olarak bu bir psikolojik. İkincisi, gerçekten sütünüz azalmış olabilir. Sebebi ne olabilir? Az su içiyor olabilirsiniz. Az sıvı tüketiyor olabilirsiniz. Yediklerinize dikkat etmiyor olabilirsiniz. Gibi bunlar da ayrıca etkenler olabiliyor tabii ki. Sütü çoğaltmak için ne yapmak gerekiyor peki? Şimdi ilk olarak ben neler yaptım? Bol bol su içtim. Su, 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 su. Bol bol su içtim. Çorbalar içtim. Hurma. Hurma çok zaten hem yararlı hem de çok susatıyor sizi ve susattıktan sonra bol bol su içme ihtiyacınız oluyor. O yüzden hurma öneriyorum. Kayısı öneriyorum ama kayısı çok abartmayın. Sonrasında farklı bağırsak sorunlarına sebep olabiliyor çünkü. Su da içtiğiniz için. Rezene çayı, anasonlu çay. Ben nasıl bir şey yapıyordum mesela? Bir çay hazırla, hazırlamıştım kendime. İçerisine iki tatlı kaşığı kuru dut, beyaz kuru dut. Bir tatlı kaşığı kadar böyle yine süzgecin içerisine koyuyordum onu. Rezene tohumu ve bir yarım yıldız anason. Bunların hepsini koyuyordum. Çok da güzel oluyordu tadı böyle. Günde bir bardak bunu böyle büyük, büyük bir kupa, yani şöyle bir bardak. Bunu da içiyordum. Ve bu gerçekten e, hani her gün yaptıktan sonra faydasını görebileceğiniz bir yöntem oluyor. Bu çayı mutlaka deneyebilirsiniz. Hiçbir zararı yok, hiçbir yan etkisi yok. Ee, hani hem anason bebekte biraz uykuya sebep olabiliyor. Rezene de yine gazlarına falan aslında faydalı. O yüzden bunlar e, bebek için de yararlı aslında. Tabii ki şimdi bu vereceğim öneriler bir yandan alerjik, çoklu besin alerjisi özellikle olan e, bebekleriniz varsa sıkıntı yaratabilir. Bunu söylemek istiyorum çünkü mesela hurma, hurma alerjik bir besin olarak geçiyor aslında. Bir liste var elimde benim, serbestler ve yasaklar. E, bu listede e, Medine hurması olarak geçen bu hurma aslında yasak olarak belirtiliyor. Dolayısıyla eğer bebeğinizin alerjisi varsa azdırabilirsiniz. Alerjik bir bünyesinin olmadığına ya da çoklu besin alerjisi olmadığından emin olmanız gerekiyor bunları yapmak için. Ee, hani deneme yanılma yöntemiyle de yapabilirsiniz. Yediniz, baktınız çocukta bir şey yok, zaten yoktur. Hani böyle de devam edebilirsiniz. Ama ben yine de dipnot olarak belirtmiş olayım. Sonradan sağlık sorunlarına sebebiyet vermek istemem, Allah korusun. Bulgur pilavı gerçekten çok işe yarıyor. Bulgur pilavı da yine böyle meyhane pilavı gibi ben yapıyordum. İşte yanına yoğurt falan öyle de tüketebilirsiniz. Tabii ben şu an süt ve süt ürünleri tüketemiyorum. Hele alerjik durumlarından dolayı. Ee, ama hani bunları yapabilirsiniz. Bir de yulaf. Yulaf da çok işe yarıyor. Yulafı ben aslında bu alerjik durumlar çıkmadan öncesinde sütle böyle e, güzel hani ocakta onu iyice bir çektiriyordum sütünü ve beş dakika kadar falan. O şekilde lapa gibi tüketiyordum. Eğer soğuk tüketmek isterseniz de, ki ben öyle de çok severim, İçerisine yoğurt ekleyebilirsiniz süt haricinde. E, yoğurtla beraber karıştırıp böyle hani onu hatta bir gece dolapta beklettiğinizde de çok güzel oluyor. O şekilde de tüketebilirsiniz. Yulaf da çok işe yarıyor gerçekten süt yapımı konusunda. E, besin olarak bunlardan bahsedebilirim. İşte e, ne dedik? Çaylar, E, yulaf ve bulgur pilavı, bunlar gerçekten çok işe yarayan e, şeyler. Onun haricinde dış etken olarak bir vitamin kullanıyorum ben. Solgar'ın bir vitamini. Şu an yanıma getirmeyi unutmuşum. Fakat ben aşağıya adını, ismini yazacağım. Solgar'ın e, B on ikide içeren bir süt arttırıcı vitamini. E, bu gerçekten çok işe yaradı. Hani soruyorsunuz Instagram'dan işe yaradı mı? Evet, çok işe yaradı. Ben çok memnunum. Hem sütümün kalitesini ve kıvamını arttırdı. Hem de benim unutkanlığıma da iyi geldi. Yani ben çok fenaydım. Ama bu Solgar çok iyi geldi. Yani böyle kendimi hem daha zinde, daha enerjik ve daha bilinçli <laughs> hissediyorum. Beyin fonksiyonlarımı falan yitirdiğimi düşünmüştüm gerçekten bir süreç. Böyle bir şey söylüyorum, beş dakika sonra unutuyorum. Balık gibi olmuştum. Çok fenaydı. Ama şu an e, tekrardan eski halime geri geldim. Yaklaşık bir on gündür kullanıyorum herhalde. Ama ikinci kutuyu gerekirse ikinci, üçüncü, beşinci alacağım. Yani devam edeceğim ben. E, çünkü gerçekten çok memnunum. Umarım, umarım size de işe yarar. Bu arada bir arkadaşım hani ilk kutuyu kullandım işe yaradı, ikinci kutuda bir etkisini göremedim dedi bana. E, hani bilmiyorum, ilerleyen süreçte belki vücut buna alışkanlık yapıyordur ve e, böyle ilerliyordur. Ya da tek bir kişide böyle bir etkisi de olmuş olabilir. Ama hani ben bu kısmı sileceğim beynimden ve inanıp e, kullanmaya devam edeceğim. Faydasını göreceğimi düşünüyorum. Bunun haricinde Best Luck diye bir damla var. Doktorum onu da söyledi aslında kullanabilirsin diye ama hani ben çok yükleme yapmak istemedim şimdi bir anda. Yani zaten şu an yeterli olduğunu düşünüyorum sütün. Hani Helin'in kilosu vesaire de şu an gidişatımız iyi. Ona geçmedim ama hani onu da kullananlar var. Bir araştırırsınız. Bir de Power Pumping yöntemi diye bir yöntem var. Şimdi bunun farklı farklı hem YouTube'da videoları var, makaleler var bunun hakkında. Bunları izleyip dinleyebilirsiniz. Ben yine açıklamalar kısmına da bulabilirsem eğer video linklerini bırakırım sizler için. Bu aslında çok etkili bir yöntem olduğu söyleniyor. Çünkü uzun vadede böyle bir hafta boyunca bunu deneyip, gözlemleyip işte sonuçlarını paylaşan kişiler olmuş. Fakat ben o şekilde yapmadım, yapamadım. Ya benim bunun için bir vaktim yok. Benim her gün aynı saatte, aynı e, saat aralığında e, sütümü sağacak. Bu nasıl bir yöntem? Öncelikle ondan bahsedeyim size açıklama yapmadan önce. Bir saat boyunca eğer tek pompa kullanıyorsunuz, on dakika bu göğsü sağıyorsunuz. Sonra o on dakika dinlenirken burayı sağıyorsunuz. on dakika e, bu dinlenirken burayı sağıyorsunuz. Böyle on dakika on dakika bunu toplam bir saat boyunca yapmanız lazım ve önerilen her e, günün aynı saatinde yapmak ve sabah saatleri yapmak. Şimdi benim sabah zaten böyle bir vaktim imkanı yok yok. <laughs> Akşam olabiliyor. Fakat akşam da şöyle bir handikapımız var. Helin zaten dokuz gibi uykuya geçiyor ve ben dokuza kadar neredeyse bir şekilde aktif, yani sekiz buçuk minimum, ee, bazen dokuza kadar aktif emziriyor oluyorum. Ben sizin için yapacaktım. Hem kendim için hem de sizin için yapacaktım. Fakat e, bu dediğim gibi vakti tam olarak bulamadığım için hani ben sağımları mümkün olduğunca gün aralıklarında falan yapmaya çalışıyorum. on dakika bu göğüs, on dakika bu göğüs gibi.
Ee, eskiden hani sağımla ilerlemeyen bir insanım fakat bu arada böyle sütümün azaldığını görünce sağımla desteklemeye karar verdim. Bir de Helin çok aktif emmediği için sağımla desteklemeye karar verdim. Normalde hiç sağım yapmadım. Hatta stokta sütüm yok. Bir yandan da dedim ki yani stokta da sütüm yok. Eğer hani Allah korusun hasta olsam, bir şey olsam, hani sütüme ihtiyaç olsa stokta süt yok. En azından hani bu süreçte biraz sütlerimi stoklayayım. Ama antiparantez şöyle bir durum var. Şu anda benim alerjik e, reaksiyon gösterdiği için Helin besinlerimde bir diyete gittiğim için yani süt aldığım sütte de alerji olabiliyor. Dolayısıyla ben şu an e, önceden mesela geçtiğimiz hafta sağdığım bütün sütler biraz heba oldu. Çünkü onların içerisinde Helin'e dokunan içerikler var yüksek ihtimalle ve ben ilerleyen aylarda tekrardan aynı sütleri Helin'e veriyor olsam sıkıntı olabilir. Ama henüz atmadım. Hani bu konuyu bir doktoruma danışacağım. Bir, bir soru işareti yani kafamda. Eğer siz bu konuyla alakalı bir şey biliyorsanız aşağıya yorum olarak bırakırsanız bana çok sevinirim. Paylaşmış olursunuz benimle fikrinizi ya da bilginizi. Benim için değerli. Dediğim gibi doktoruma soracağım ben de. Eğer ben doktordan sonra öğrenirsem bilgiyi de aşağıya yorum olarak bırakırım sizlere. Onun haricinde bir de meyve kompostları falan da çok işe yarıyor. Elma ve kuru üzümle yapıyorum ben genelde. Hem elmanın herhangi bir alerjik etkisi de yok alerjik bebekler için. Hem de çok güzel oluyor. Kendinden şeker olduğu için içerisine çok az şeker koyuyorum. Gün içerisinde meyve suyu gibi onu tüketiyorum. Tatlı ihtiyacı olduğu için hem kan şekerinizi düzenliyor hem de sütün kalitesini de yine arttıran bir içerik oluyor kompostlarda, aklınızda olsun. Farklı olarak yaptığım başka bir şey düşünüyorum. Yok. Psikolojinizi <laughs> iyi tutuyor olmanız önemli. Çünkü gerçekten ben o sütümün azaldığı haftada hem Helin'in vermiş olduğu yorgunlukla hem böyle uyku düzenlerimizin şaşmasıyla, Helin'de yaşanan o huzursuzluk bana da yansıyor falan. İşte bir de etraftan gelen bunlarla gerçekten o süreçte biraz kilo olarak da Helin bence etkilendi. Çünkü geçtiğimiz zamanlarda ilk doktoruma götürdüm mesela. Persentil değeri olarak bu ayda biraz daha aşağıda kalmış dedi. O birazcık etkilenmiş olabiliyor dolayısıyla. Şu andaki süt oranım da hem kendim de bunu anlayabiliyorum, gayet yeterli. Zaten bunu anlıyorsunuz yani göğsünüzden. Hem de işte sağımla anlayabiliyorsunuz gerçekten. Bebeğin aktif olarak emmesi çok önemli bu noktada. Bir de ek olarak ben şunu eklemek istiyorum. Bu e, hep diyorum ya, psikoloji çok önemli, psikoloji çok önemli. O yüzden böyle bebekle yedi yirmi dört zaman geçiren annelerin bir süre <laughs> sonra psikolojileri de e, bir nebze böyle bozulmaya başladığı için, yani bunu bebek için söylemiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın lütfen, ama işte ev işleri, e, yorgunluk, uykusuzluk falan her şey böyle bir araya toplanıyor ve ondan sonra anne artık bunalmaya başlıyor. O yüzden e, şunu da yapabilirsiniz. Mesela uyku zamanlarında arada bir E, varsa işte e, yardım eden zaten bebeğinize hani evde ona. Arada bir işte babasına en büyük destekçi tabii ki yani. Ondan sonra işte varsa anneanneler, babaanneler onlara. Ve hani yanınızda işte teyzeler falan. Yani birilerini arada bir paslamak çok daha yararlı oluyor anne için. Anne de sakinliyor ve annenin de psikolojisi biraz sakinleyince bebeğe de o enerji geçiyor. Ee, bebek daha iyi oluyor. Bebek iyi olunca anne iyi oluyor. Anne iyi olunca süt oluyor falan. Bunlar tamamen birbiriyle bağlantılı şeyler. O yüzden e, kendinizi rahatlatabilmek için de arada bir kendinize zaman ayırabiliyor olmanız lazım. E, ben bunu ne kadar yapabiliyorum? Yani size söylüyorum, ben ne kadar yapabiliyorum. Genelde hafta sonları eşim evde olduğu zaman yapabiliyorum. Ama tabii ki hani bu annelik ve hiçbir zaman bir esi yok. E, hiçbir zaman böyle hani e, ben şimdi ara <laughs> vermek istiyorum diyemiyorsunuz. Helin'le beraber olan hiçbir anı daha önceki hiçbir ana değişmem. Allah hepsine sağlık versin. Ee, ama gerçekten hani hiç es vermediğiniz bir nokta. Dolayısıyla psikolojimizi sağlam tutabilmemiz için de e, bazen küçük anları değerlendirip kendimize es veriyor olmamız çok önemli. E, bebeklerimiz için. Yani ben hem kendi sağlığım hem de Helin'in sağlığı için bunu biraz daha fazla yapmaya karar verdim. Geçtiğimiz gün bir kuaföre gitmek bile inanılmaz iyi geldi mesela bana. Bir önceki soru cevap videomda da mesela sormuştunuz psikolojini nasıl ayakta tutuyorsun? Yani bu tarz küçük kaçamakları daha fazla yapmam lazım. Bu şekilde ayakta tutuyorum ve işte ne bileyim sütü, sütümü de yine bu şekilde arttırmaya çalışıyorum. Çünkü ben iyi olduğum zaman e, sütüm iyi oluyor. Yani ben kötü olduğum zaman, ben demotive olduğum zaman sütüm iyi olmuyor. Bu arada ben her gün duş alıyorum. Her gün ılık, ılık sıcağa yakın duş alıyorum. Duşla beraber de aslında süt kanalları gevşediği için, açıldığı için oradan süt akışı hızlanıyor. Mutlaka Helin'le beraber akşam banyosuna giriyoruz. Akşam banyosundan sonra zaten o sıcakla beraber süt akışı da sağlandığı için genelde ben uyumadan önceki emzirmelerimi bu şekilde yapıyorum. Bence daha yoğun bir süt akışı oluyor Helin'e ve daha iyi doymasını sağlıyorum. Eğer mümkünse hatta günde iki kere bile girmeye çalışıyorum. Böyle aralarda o süt akışını arttırabilmek için. Eğer hani uyku saatiyle denk getiremediysem de ya da sabah duş aldıysam da hemen sonrasında Helin emmeyecekse sağım yapıyorum. Bebeğiniz tam emmiyorsa, emmesinden şüpheliyseniz o emdikten sonra göğsünüzü tekrardan boşaltmak için sağım yapabilirsiniz. Mesela emdi, beş dakika emdi, emmiyor. Yani o Helin'de bahsettiğim gibi işte oraya bakıyor, buraya bakıyor falan, algısı dağınık. Öyle bir durumda siz sağımla destekleyebilirsiniz ve bu aslında hani hala beyne bebek emiyor ve sen süt üretmelisin mesajını gönderiyor ve bu da aslında devam, yani sütün devamlılığını sağlıyor. Bunu da yapabilirsiniz. Tabii ki bunların yanı sıra genetik faktörler var. Anneniz, işte ablanız vesaire, hani aileden gelenler nasılsa ailenin kadınları öyle de olabiliyor. Ama yine de bu noktaya çok takılmayın bence. Çünkü benim annem de ablam da hani süt konusunda böyle benim kadar şanslı değillerdi. Ee, ama hani ben de farklı ilerledi. Yüksek dozda, yüzde, yüzdelik oran veremeyeceğim ama yüksek dozda psikolojinin önemli olduğunu düşünüyorum ben.
E, çünkü ben hani her zaman böyle sütümün olabileceği kanaatiyle hep hamileliğimi geçirdim. E, şu anda da yine e, psikolojimi yüksek tutmaya çalışıyorum süt için. Evet, psikolojinin bu kadar üstünde durdum. Dur, durdum. E, en önemlisi bence bu. Diğerlerini de zaten size e, anlatmaya çalıştım elimden geldiğince kendi tecrübelerime göre. Umarım sizler için faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Eğer sorularınız varsa e, aşağıya yorumlarda bekliyorum. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.